<clears throat> Herkese selam. Minecraft Survival on ikinci bölümdeyiz. Arkadaşlar diyeceksiniz ki burası neresi? Buradaki ne yapıyor bu? Şuna bir headshot atalım mı? Tek atar mıyız? Bismillah. Hop. Allah vurduk lan. Hadi geber. Diyeceksiniz ki abi burası ne? Abi abi abi. Arkadaşlar burası. Ya sen arkadaşlar evi böyle yaptım ya, dedim ki evin önü gözükmüyor abi. Bir sorun var. Dedim şöyle kademeli kademeli aç. Ve böyle açtım. Bayağı genişledi burası. Hatta ve hatta bakın buraya kadar böyle yol gidiyor. Sonra cığıma. Buradaki maden girişini kaldırdım. Onu yapacaktım, unuttum bak. Ee, buradan da portalımıza yol gidiyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz. Evet görüyorsunuz. Anlatmaya gerek. Yani bence böyle daha güzel oldu. Hem buraları da iptal edeceğiz. Yine genişletiriz. Köyü, hatta buraları da bu şekilde önünü açarız. Tarlayı. Acaba diyorum ki tarlayı şöyle mi alsam ya? Ama burayı iskele yapacağız. Bilmiyorum, düşünürüm. Neyse burası böyle oldu. Burayı da belki kaldırırım. Bilmiyorum nasıl olacak. Eğer ki şu an internet işlerim var birazcık. Ee, internetim hızlanırsa şey yaparız. Beraber canlı yayında yaparız inşallah. Şu an onunla uğraşıyorum. on gündür falan ee, video atamadım. Zaten izlenmeler shorts atacağım. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde buranın ikinci katını yapacağız ve aşağı kata sandık odası yap. Ee, şimdi burası kırılmış. Nasıl gideceğiz buraya? Şöyle yapalım. Böyle gidebilir miyiz? Gideriz. Niye? Çubuk yapalım. Merdiven. Şimdi burası böyle olsun abi. Tık tık. Aynen. Bunlar normal blok. Şunları kıralım. Şunları da kıralım. Burayı da kıralım. Bu kenarları. Sadece şunlar kalacak. Hemen kıralım bunları. Evet. Şimdi burayı kaç kat ki? dört olsun ya. dört şeklinde yapacağız arkadaşlar değerli dostlar. Hiç bakmadım ha. Direkt videoya geçtim. İnşallah yeterli taşım vardır. Hop. Aa, taş var mı? Hemen bakalım. <clears throat> Şimdi birazcık taş buldum. Diğerlerini fırına koydum. Şöyle koyalım bunları. Şunu da kıralım abi. Bunu da buradan çektik mi? Aynen. Acaba boydan boya hmm, boydan boya cam mı yapsam ya? Boydan boya cam yapalım bakalım bir. <clears throat> Boydan boya cam yapalım ya. Zengin evi gibi olsun. Neden olmasın? Aynen. Bakalım. Aynen lan. İyi oldu böyle he. Manzarası da fena. Ya bu kedi ne bağırıyor ya? Şöyle hemen tak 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 tak. Uf, Allah. Üstlere de koyan zi. Evet. Ziyan etmeyelim. Ben şu camları alıp geleyim hemen.
Evet aldık. Onları koyalım. Aha seyyar geldi. Neredesin kardeşim? İyi bir şey getirdin mi? İnşallah bambu getirmişsin. Dur şimdi seni göremiyorum. Bak lamaların sağa sola tükürmesin. Yoksa sizi hayvanat bahçesine götürürüm. Ya hı. Ha oldu tamam. Bence iyi oldu ya böyle. Şu seyyara bakalım ne getirmiş. İnşallah bambu falan getirmiştir ya. Geçen bambu aradım. Yağmur ormanı bulamadım. Bismillahirrahmanirrahim. Bambu varsa var ya süper olur. Ah sun bloğu. Of of. Şimdi, şimdi ben seni nasıl söbeleyeyim? Buraları kapatalım hemen. Evet bu uyuyor, biz de uyuyalım. İnşallah yukarıda böcek spawn olmaz. Hermosa! Hadi uyuyalım. Oh nasıl oluyor? Şimdi şu taşları alalım abi. Böyle gidiş çok iyi ya. <laughs> Bu kadar yeter. Şimdi bunları böyle koyan İyi oldu lan. Yatak odasını falan buraya alalım ya. Gel abi. Üstünde bir yatak daha vardı. Sen de gel. Hı. Odun alalım birazcık yanımıza. Na dur. Ee, sen gel, sen gel. Şöyle yatalım abi. Sen burada dur. Sen de... Vazo nereye gitti lan? Allah Allah. Seyyar mı aldı yoksa? Dışarı düşmüş olamaz. Çömlek çömlek. Neyse. Sağlık olsun, bir daha yaparız. Şimdi bir, iki, sen buna gel. Sen buraya gel. Ee, yere koysak bir tane daha yapalım. Aynen. Bir aşağı nasıl bir... Aa pasta. Dur bakalım. Şunu şöyle koysak. Aa bu konmuyor değil mi? Pasta zannettim ben bunu. <laughs> Yalandan şuraya iki tane sandık koyalım. Görsel olarak. Aynen. Buraya halı malı süsleriz. Şimdi ışıklarımız vardı. Biz nasıl yapacağız o ışıkları? Hmm. Tam gözümüzü alacak şekilde bir tane buraya, bir tane buraya. Oh, bir tane şöyle, bir tane böyle, bir tane şöyle. Bir tane de şuraya koyduk mu geleceğimiz aydınlanmış olacak. Üst kat güzel oldu he. Buralara çiçek koyacak. Bakalım nasıl bir çiçeğimiz var. Nay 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 nay. Kara hindiba. Kırmızı olsun ya. Kırmızı iki tane gelincik var. Şöyle yapacağız. Sen onları öldür abi. Şundan bir gelincik alalım. Aynen bunları koyalım. Öldürsen onları. Niye öldürmüyorsun? Vur şuna koş. Öldü zaten. Bunu alalım, bu lazım oluyor. Şimdi ne yapıyorduk ya? Ha gelincikleri koyacaktık. Gel baba. Aynen. Güzel oldu he. Halı malı koyarız. Güzel olur. Şimdi sandık yerini yap. Şimdi ben kapıdan geldim. Bir iki. Buradan değil. Şuradan insem. Neyse. Şuraları kıralım. Şöyle kır. Şunları da şöyle. Çok mu aşağıda oluyor? Kurt. Atıl kurt gel böyle. Sen şurada dur. Sen bizim nöbetçisin kardeş. Şimdi meşalemiz aynı. Biraz daha aşağı insek. Bakalım çok mu aşağı oluyor? Biraz çok oluyor ya. Şöyle gitsin. Şu şekil iyi mi sanki? Şurası iyi ya. Aynen. Şimdi buraları açacağız böyle. Açalım hemen.
Oo, çok bile gittik yani. Şimdi buradan blok açalım. Aslında yeter bu kadar ya. Bunları açalım böyle. Ana yeryüzü çıktı lan. Neyse, sorun yok. Kedi gel böyle. Gel canım benim. Canımın içi gel. Gel. Hermosacığım gel. Gel bebeğim benim. Sen yukarı çıkamadın mı? Yukarı çıkamıyor musun sen ya? Allah Allah. Şöyle yapacağız. Ben bir uzağa gitti falan olacaksın. Neredesin? Bu sefer niye gelmiyor? Gel bakalım. Seni yukarı alsak aslında bir. Neyse sen orada kal ya. Halledeceğim ben onu. Şimdi şunları bir kazalım abi. Şöyle bir ışık koyalım. Şimdi kaç tane? bir, iki, üç tane buradan. Tamam. dört tane de buradan gidelim. dört. Şunları alalım böyle. Şu üstümü boşaltayım ya. Şimdi hangi taşlarla kapatabiliriz burayı? Şu taşları pişirelim burada. Bir uyuyalım bakalım. Acaba şimdi yatağa gitsem Hermosa yukarı çıkabilir mi? Uyuyunca. Bence çıkar ya. Oha, manzarayı kes. Hadi gel. Ah lan gelmedi. Çıkamıyor. Merdiven yapacağız oraya onun için. Öyle çıkar. Orada mı kaldı? Neredesin kız? Dışarı mı çıktın? Gel. Gel bakalım neredesin bura? Buraya. Bu bir uysallaştı. Buna bir şey oldu ya. Ha, oturuyormuş burada. Dur bakalım gel. Şöyle seni kapının önüne alayım, biraz hava al. Gel. Gel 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 gel. Gel. Dur şunun yanında. Bu da Abdullah. <laughs> Abelard. Ha, taşlara bak. Hmm. Şöyle yapacağız şimdi. Boydan boya kapatalım, kapatacağız burayı. Taşları alıp geleyim. Kaldığımız yerden devam. Aynen. Şimdi buralara bir kolon. İki blok olacak şekilde kolon koyacağız. Allah. Neyse burası böyle kaldı. Şöyle yapalım o zaman. bir, iki. Aynen. Burası eşit oluyor mu o zaman? Olmuyor. Dur ayarlarız şimdi orayı. Buraya göre yapalım. Bu köşeyi de böyle yapalım. Öyle mi? Buraya da şeyleri koyarız o zaman.
Şöyle yapsın. Olmuyor abi. Şöyle yaparız. Aynen. İki tane oraya, iki tane oraya. Şimdi İstanbul'da olmak. Şu yeri kazacağım ben. Buraya tahta koyacağım. Hızlıca kazalım. Buraları dolduralım. Evet, yetmedi. Aynen. Şimdi üstleri kazsak mı ya? Kazalım, neden kazmayalım? Şimdi şöyle yapacağız. Buralara koyacağız böyle. Şimdi bunları böyle koyacağız ki sandıklar rahat rahat açılsın abi. Aynen. Şimdi burayı kapatma işlemine başlayabiliriz. Oha lan, tam yetti. Bu kadar mı tesadüf olur? Şimdi buralara sandıkları getirelim dostlar. Bunları koyuyoruz böyle. Açılıyor bakın. Hemen dolduralım babuş. Yetmedi. Allah Allah. Lan o kadar tahta kullandık bir de. Bu sefer de artacak. Aynen. Lan yine yetmedi. <laughs> Allah Allah. İşte bu. Şimdi şunları şöyle aydınlatalım. Ah lan. Aynen. Nasıl oldu? Güzel oldu bence ha. Acaba bunun üst tarafı yarım basamak mı yapsın? Şuraları da düzeltelim hemen. Ver baba tahtayı. Aynen baba. Aynen. Şuraları hemen yok edelim. Sen git.
Şimdi aynen. Şurayı da yok edelim. Bakalım. Şurayı kıralım ya. Aynen böyle iyi. Hatta buralara merdiven mi koysak? Merdiven daha iyi olur. Eee, burayı da kıracağız. Evet la, böyle daha iyi oldu. Bakalım. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Ve sandık odamız. Bu kadar sandık yeter herhalde. Yetmezse ilerletiriz. Şuralara şey koyacağım böyle. Hmm, ne deniyor? Tabela mıydı? Tabela değil ya. Koyuyorsun ya item'ı. İsmini unuttum. Yorumlarda yazarsınız. Onlardan koyacağım. Hepsini ayrı ayrı. Ee, on ikinci bölüm bu kadardı dostlar. Yani ne kadar olmasını bekliyorsunuz? Böyle yaptık mı? Aynen. Bir gidelim bir uyuyalım. Etrafımıza bakalım, manzaranın tadını çıkartalım. Evet bakın manzara böyle. Daha güzel olacak. Eminim ki. İkinci katımız nasıl olmuş? Burada Hermoso'yla kalacağız. on ikinci bölüm bu kadardı. Abone olmayı unutmayın.